Selamun aleyküm. Ben Remzi Güldağı, Konya Bozkır Sorkun'dan. Şu anda Karacahisar piknik alanındayız arkadaşlar, Aygır'dan. Herkese selamun aleyküm. Kanalıma hoş geldiniz. Umarım şöyle bir güzel video çekerim. Umarım beğenirsiniz. Her şey güzel olur. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şöyle bir tanıtayım ben size buraları. Arkadaşlar, bura Karacahisar Aygır piknik alanı, Melisa alanı. Aygır dediğimiz yer bura. Az sonra suyun çıktığı yeri de göstereceğim ben size. Baksanıza manzaraya ya. Dağıyla, taşıyla, ormanıyla, suyuyla piknik alanlarımızı şöyle bir gezdireyim ben size. Yanımda arkadaş var. Durmuş, ay kardeşimizle çıktık yollara. Öyle değil mi Durmuş?
Öyle, hoş geldin Remzi dayı.
Sağ ol, Allah razı olsun yeğen. Şöyle bir gezelim de.
İnşallah beğendirebiliriz videomuzu.
İnşallah beğenirler canım. Buradan doğal bir yer var mı daha ya memlekette?
Tabii Aygır ya, orası çok güzel yer ya. Baksana pür ağaçlarının içinde doğal, oksijen bol. Yediğin, içtiğin suyla eritirsin.
Hele buraya yazın mükemmel olur ya.
Tabii.
Ben birkaç kere geldim buraya. İnan dönecek yer bulamadım böyle. Kalabalık. 2000 araba, 1000 araba, 1500 araba böyle. Gerçekten.
Buraya yazın adam dondurma geliyor, satıcılık yapıyor. Meyvesini getirip satıcılık yapıyor. Daha kabirin ora kadar araba oluyor. Kabirin ora kadar.
Ya bura Karacahisar'a kadar böyle dolar.
Yazın dolar. Bir de şey olmasa, şu Covid, korona başımızdan bir geçse Allah'ın izniyle daha çok kalabalık olur buralarda, insanlar kalabalığa fazla gelmiyor.
Baksana ya, şuralara baksana bir kardeşim ya. Gördünüz değil mi? Güzel yapım yerler var.
Aile için yapmışlar işte güzel güzel.
Durmuş, ben yazın bir kere gelip burada piknik yapmış değilim bak. Dün de evvel gün de videomda da dedim, hayatta ben gelip de burada bir kere geliyorum böyle şöyle bir seyredip gidiyorum.
Bazen insan doğayı seyreder, değil mi?
Muhakkak tabii ya. Az evvel İlçeden geldim, Bozkır'dan. Karacahisar'a geldim. Ulan dedim, Durmuş kardeşimi dedim. Alayım dedim yanıma dedim. Şöyle dedim. Aygır'a hiç pikniğe gitmedim ben dedim ya.
İyi yapmışsın, iyi düşünmüşsün. Ya bazen var ya öyle diyorsun da hani bazen insan midesini doyurmayacak, ruhunu doyuracak, anladın mı? Temiz havayla, doğayla insan hani ruhunu, vicdanını rahatlatacak, anladın mı? Mide her türlü doğar. Bir öğün yemeğiyle doyar. Önemli olan gezmek, muhabbet, sohbet etmek Remzi dayı.
Dedim şöyle dedim, Durmuş'la bir sohbet edelim. Bir piknik yapalım dedim. Baksana da suyumuzu bir göster ya. Bunun temizliğine, azizliğine Allah'ım.
İşte bu Berraklığı işte bu doğadan çıkıyor Remzi dayı. Bak bu baharın daha çok olur gür gür. Buralarıyla var ya şuraya kadar gelir yani. Ayağın yanına kadar dolar su.
İşte ya, baharın geldiği yerler buraya kadar doluyor yani.
Remzi dayı seneyi bilin bu su Apa Barajı'na kadar gidiyormuş herhalde.
Gider gider daha Bozkır'dan aşağı doğru gider. Kardeşim buralarda daha her taraf suyun altına buralar böyle. Baksana bir piknik yerlerimize. Herkesi yazın davet ediyorum arkadaşlar.
Remzi dayıyı bulun.
Ya bulsalar da bulmasalar da herkes bilir yani Bozkır.
Tabii canım, bu boğazda bilirler. Çoğu yeri burayı bilirler çoğu insan.
Bilmeyenler öğrensin. Konya, Bozkır, Karacahisar, Aygır, Merisa piknik alanı. Baksana da ya.
Ya işte burası çocuklar girer, serinler burada yazın.
Şöyle bir piknik yapacağımız yere doğru şöyle bir de.
Dönelim mi?
Yere doğru dönelim diyen de.
Tamam. Şöyle baksana püro ağaçlarını. Remzi dayı. Burada Nisan ayında iyi de göbek olur yukarılarda, biliyor musun?
Oo, olma mı ya? Ha, bizim nerede işte şu tepenin arkasında.
Şuradan gidiliyor sizin yaylaya.
Şuradan işte, İşte, şuradan işte. Bizim yayla şu tepenin arkasında arkadaşlar. Ben bazen davar gütmeye gelirim. Şu tepelerden böyle video çekiyorum. Durmuş. Şu karşılardan böyle video çekiyorum. Şu, hemen yakın ya, oradan gözükür ya.
İzliyoruz Remzi dayı. Şuradan zaten zirveden gözükür.
Ha, bizim yayla yakın yani böyle.
Aygırın var oradan arkası zaten yaylalar.
Tabii canım ya. Ateşimizi yaktık.
Korolaslığa kadar gezelim.
Korolaşıya kadar gezelim. Ateşimize de bir bakalım.
Tamam.
Oralarda çekelim şöyle bir. Seyircilerimize izlettirelim güzel güzel. Umarım beğenirler. Karşılarda çekelim niye bir de.
Kayaları mı?
Camimiz var, bay bayan tuvaletimiz var.
Çektim.
Baksana ya, ateş yakılacak yerleri falan. Ama bizim milletimiz abi.
Hor kullanıyor ya. Keşke yapmasalar.
Adam kızma mı ya? Allah'ın dinini severseniz ya. Ben böyle şeye kızarım arkadaşlar ya. Olmaz ki ya.
Hor kullanıyorlar işte. İnsan, bizim insanımız.
Abi, Şunu temizleyeceksin, çöp atacaksın ya. Ayıp bir şey ya. Ne güzel yapılmış bak ya. Bir veli nimet bu ya.
Tabi baksana 8-10 kişilik aileler gelip rahatça oturabilir. Ama işte insanoğlu ya.
İnsanoğlu yazık, ben böyle şey sevmem durmuş ya.
Ya tabi.
Ne güzel yapılmış ya, baksana ya. Allah.
Bilmiyorlar ki onlar senin, benim, herkesin cebinden çıkarak şeyle, devlet haznesiyle yapılıyor.
Milli servet ya.
Tabi işte milli servet. Şuradan gidelim gel istersen.
Yo yo, şuraları bir tarif edelim gel.
Geleyim Remzi dayı.
Oraları çekelim yani. Hani buraya geldiklerinde acemilik çekmesinler. Gelenler gidenler.
Ha vallahi Remzi dayı sen iyisin ya. Rehber gibi adamsın Remzi dayı ya.
Acaba gecesi var mı? Camisi var mı? Adama ihtiyaç giderilecek şeyler en evvel onlar yapılması lazım.
Tabii. Tabi. Kişisel ihtiyaçlarını karşılayabilecek gittiğin yer.
Tabii muhakkak tabii canım. Ya şuranın çatısını rüzgar mı attı ya? Yıkılmış buraya, yakın yıkılmış.
Belki rüzgar atmıştır Remzi dayı.
Yakınları da bura. Yakın buranın çatısını rüzgar atmış ya.
Boğaz'da burası çok şey olur ya. Çok soğuk olur ya. Boğaz rüzgarı emer.
Buram bayan mescit. Bakalım girelim içeriye bir bak. Şuradan göster, bura bayan mescit diyelim. Maşallah. Güzelmiş ya bak.
Güzel güzel abi.
Maşallah maşallah.
Yapanın yaptıranın.
El ayağı dert görmesin. Allah razı olsun. Bayağı da büyük maşallah arkadaşlar.
Tabii ya. Mescit baksana şeyler falan çok.
Güzel gerçekten ya. El ayağı dert görmesin yapanın yaptıranın.
Tabii.
Burada abdest alacak yerlerimiz, tatılanlarımız.
Millete halka bir şeyler hizmet edebilen hiç kimsenin Allah zaval dert vermesin. Ellerine, emeklerine.
Buralarda
VC.
Maşallah maşallah. Baksana abi.
Evet.
Büyük büyük koca koca. Gördün değil mi?
Baksana güzelce yapmışlar.
Şöyle gidelim de bir tane taraf gösterelim ya maşallah. Şöyle ayağına dert görmesin, yaptırdıysa. Kapıyı çek verelim yanına.
Çekiver de. Tilki milki girmesin. Belli olmaz, buraya inerler bu şeye, biliyor musun? Piknikten sonra yemeğe inerler.
Remzi dayı şuradan karşıları da bir alalım be.
Al be şöyle ya.
Şuna baksa, karşı kayalara baksana Remzi dayı ya.
Manzaraya bak ya.
Onu.
Maşallah. Gel bir de buraya gidelim ya. Vay mescitli.
Euzubillah.
Erkekler için burada arkadaşlar. Maşallah maşallah. Gördünüz değil mi?
Evet.
Bayağı da
Bayağı da büyük ya.
büyük büyük büyük. Herkes
10 kişi, 10, 15 kişiyle şey var. Rahatça kılar Ramazan. Burası da var.
ihtiyacını görenler burada.
Tabii ya işte insan gittiği zaman işte yok kişisel şeyleri, tercihleri olur, şeyler olsun.
Huzurlu
Yani karşılayabilecek, herkese hitap edebilecek şeyin.
Bak canım, bak buralarda işte tuvaletlerimiz bak. Öyle. Her türlü tuvalet var yani.
Engelli tuvaleti de var galiba. Var mı engelli?
Engel yok da. O da olsa iyi olacakmış ya.
Tabii. Sağlık olsun ya. Karşılara baksana ya.
Neyse şöyle ateş yaktık, oraya doğru gidelim.
Gidelim Remzi dayı.
Ateşimize bir bakalım.
Daha kedi orada Remzi dayı.
Nerede? Kedi bağırıp duruyor. Bir de kediyi çek de.
Gel pis, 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 Gel pis, pis, pis.
Bu da acıkmış.
Bir şeyler verelim diyesin ya. O galiba burada yaşıyor biliyor musun? Baksana şey gibi kalmış.
Maşallah maşallah.
Gelen giden ona bakıyor. Gel pis, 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 pis. Gel, gel pis, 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 pis. Çağır Remzi dayı. Uzun gibi kalmış maşallah.
Alo, gel lan bir doyuralım seni.
Burada yaşıyor bu. Tertemiz maşallah maşallah.
Vallahi ya öyle bağırıyor ya. Gel. Gel bunu bir doyuralım biz.
<laughs> Doyuralım ya. İyi de geldi. Acıkmıştır o şimdi, fazla kimse gelmiyor ya. Hafta sonu da yasak vardı.
Gel. Gel.
Gel pis, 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 pis. Gel. Gel.
Gel arkamdan gel.
Gel pis, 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 pis. Gel. Bir şey verelim de az ekmeğiyle.
Gelir o gelir baksana alışmış ya.
O burada galiba piknikçilerin şeyinden yaşıyor. Yatacak da yeri bulduysa o. Çoktan beri var bu kedi burada.
Var var buna.
Gel. Gel bakayım. Gel. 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 Alo. Gel. Korumuz da olası olmuştur Remzi dayı. He? Yeter ya zaten.
Ha korlaşmış yani ya. Az daha yansın da.
He, biz az daha yansın. Kediye bir şey versene şurada alışsın.
Bir de şuna çekelim de. Ondan sonra Kediye kıyıver kedi bunu olur ama gel.
Gel pis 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 pis. Çağır.
Ya kızım bak, bak erkekmiş de be.
Erkek tabii ya Allah.
Çiğ mi versek, pişirsek mi verseydik ya?
Çiğ yer, onlar çiğ de yer.
Pişik daha iyi olur ama.
Pişik de veririz ya, şimdi çiğ ver az karnını tutsun, o acıkmıştır. Hafta sonu kimse gelmedi ya pikniğe.
Allah bakayım herif be.
Erkek ha.
Erkek erkek.
Maşallah maşallah da iyi bakmış kendine buralarda tek ya.
Aha.
Akıllı adam ya, kimin nereye geleceğini biliyor. <laughs>
Maşallah. Ama biraz yaşı var ya Allah.
Yok ya, genç daha ya, dişleri.
İşleri var da zor yiyor. Bak abi.
Çiğ yedik da.
Bolca yesin bakayım ya.
He, yesin gayrı. Hadi gidelim.
Neyse. Şurayı bir çekelim yanına.
Tamam.
Erzaklar dursun ya. Dursun elleme ama. Bir şey olmaz ya.
Dursun ya da. Şey olur ya. Rüzgardan toz moz gelir.
Görüyor musun manzarayı? Süper değil mi?
Süper tabii ya.
Suyun çıktığı yer karşına bak. Allah izin verirse şimdi oraya da gideceğiz.
Tamam.
Birazdan gidelim oraya. Oldu mu?
Olur.
Tamam. Şimdilik.
Remzi dayı işte burada balık olmamasının sebebi ne biliyor musun? Su çok akıntılı ya. Baharın.
Evet.
Balık aşağıya göçürüp gidiyor. Burada normalde balık olurdu.
Burada balık olur da balıkçılık yapacak adam.
Ve balıkçılık derken burada hani böyle beyot olsa olur. Besleyebilirsin yani tatlı su balığı da. Hani atıyorsun ya mesela oluyor kayaların dibinde, baharın şey akıntılı geldiği zaman aşağıya götürüp gidiyor.
İstersen biz gidelim. Suyun çıktığı yeri de şöyle bir arkadaşlarla gidelim.
Gidelim.
Suyun çıktığı yeri de tarif edelim de değil. Öyle değil mi?
Tabii hanım.
Selamünaleyküm. Hoş geldin. He, dolaşalım. Ya, tanıyamadım buralıyı. Ben Sorkunluyum arkadaş, Karacahisarlı.
Şuradayım.
Şuralı mısın? Neresinden?
Küçükköy.
Küçükköy mü? Okçuköy var mı oranın?
Var.
Benim bir asker arkadaşım var. Rahmetli oldu herhalde de. Video çekiyoruz bir de. Sıkıntı yok değil mi?
Yok. Nasıl burada? Su devamlı böyle mi akar yoksa?
Devamlı akar. Şimdi suyun en kıt zamanı bura.
Baharın daha çok akar, gürül gürül.
Baharın bura gürül
Baharın geldiydik de o zaman tek develerden
Tabii canım, her taraftan fışkırır baharın. Suyun en kıt zamanı şu anda.
Bu su nereye gidiyor?
Bozkır'a doğru akıp gidiyor işte.
Yani Bozkır'dan Apa tarafına.
Apa Barajı'na kadar gidiyor.
Apa gidiyor, tabii canım. Vallahi yemek yemek derseniz hazırlayız yani bir şeyler.
Vallahi biz de mangal takımı aldık, biz de yakarız ama sıkıntı olmaz herhalde.
Yok, yok ya.
İnşallah olmaz ya.
Haydi görüşürüz abi.
Görüşürüz. Arkadaşlar, ta Çumra'dan geliyor, gördün mü?
Çumra buraya nereden baksan 150 kilometre var hemen hemen. Var değil mi Ramiz dayı?
Aşağı yukarı.
Aşağı yukarı 100, 140, 150 vardır.
100 kilometre falan ya işte. Zaten bura oynar 130 kilometre.
Bura mı?
Abi. 80-90 kilometre var yani.
Allah, ben fazla biliyordum ya.
Arkadaşlar gördünüz işte. Bakın suyun çıktığı yerleri gördünüz. Baharın taş o karşılardan sular hep çıkar buralardan.
Zaten belli, baksana Remzi dayı, taşlar yosunlu yosunlu.
Tabii canım. Suyun en kıt zamanı şu anda. Şu karşılardan, şuralardan.
Şuralardan her yerden çıkar ya. Şuradan da çıkar.
Şu anda suyun en kıt zamanı. Hani gelirseniz, görürseniz, imkanınız olursa buyurun gelin.
Doğayla iç içe.
Doğayla iç içe, aynı dediğin gibi yani. Neyse. Şimdilik ateşimizin başına geçelim.
Tamam Remzi dayı.
Hazır ya, biz bozkırda hazırlattık ya.
He. Bizim de hazır, yakıyorlar şimdi de.
Odunu getirdiniz mi? Odununuzu.
Var, yakıyorum, arabanın içinde.
İyi o zaman varsa ya. Burada odun bulmak biraz sıkıntı. Kuru odun bulmak. He, her yer ıslak. Kuru odun bulmak sıkıntı.
Ya bizimki bu tesadüf denk geldi burada.
He.
Ben dolmuşçuyum ya. Bunu Bozkurt'ta yaptırdım.
Bozkurt'ta mı dolmuşçusun?
Ya buradan köylerden işte.
Boğaz'dan gider şu bizim köyden.
Akhisar yakın mı buraya?
Ne?
Akhisar.
Yok yok.
Akhisar buraya 50 kilometreye yakın hemen hemen, 40-50.
Antalya Akhisar değil mi?
Akseki senin dediğin yer.
He.
Akhisar bizim ilçe Bonya'nın. Akseki mi diyorsun?
Akseki.
Akseki de 70-80 kilometre.
He.
Manavgat yolunda.
70-80 kilometre vardı Emre dayı.
Var var. Manavgat yolu. Bunlar var.
Bana Antalya yolu galiba.
Abi Manavgat işte. Beri Manavgat diye geçiyor biz burada. Manavgat'a varıyor, ondan sonra Antalya.
Alacabel'den, Seydişehir'den Alacabel'den, bir de şuradan bizim Sorkun'dan. Kestirim yol var. Antalya, Manavgat'tan.
Alacabel'e kadar yakın mı burası?
Yakın tabii canım.
Alacabel buradan 15-20 kilometre.
Yok, yok, yok.
Hemen ha.
Alacabel yakın. Alacabel. 25-30 kilometre var buradan.
Nereden? Bozkurt'tan mı gideceğiz?
Ya buradan da
Bozkır'a gitmeye gerek yok ya, bizim bunların köyünden gidiyor Sorkun'dan.
Sorgun'dan.
He. Sorkun'a indiğinde hemen o boğazdan Bozkır'a doğru döndüğünde levhalardan gösterir zaten.
Alacabel'i.
He. Remzi dayı, vallahi nar gibi kızarttın ya biberi, Tavuğu.
Öyle oldu yani ya.
Eline sağlık.
Sağ ol, Allah razı olsun. Biz burada Sağ ol yeğen.
Kesene bereket.
Biz burada pişiriyoruz, yiyeceğiz ama arkadaşlar hakkınızı helal edin. Kusura bakma. Bugün de böyle oldu. Umarım beğenirsiniz. Abone olursunuz. Umarım hoşunuza gitmiştir. Haydi Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla.
Kanala abone olup beğenmeyi unutmayın.
Muhakkak tabii canım. Kendinize
Allah'a emanet olun. Herkes hakkını helal hoş etsin.